İyi akşamlar dostlar. Burada takip ettiğiniz veya istediğiniz hisseler var ise süper teşekkür alarak maddi katkıda bulunarak kanalıma arkadaşlar istediğiniz hisseleri yanına da yazarak değerlendirmemi isteyebilirsiniz. Tabii ki maddi katkınız eğer fazlaysa burada tabii birkaç tane hisse de yazabilirsiniz. Onu da özellikle belirtmekte fayda var. Neredeydi hemen arkadaşlar, şu videonun sağ tarafında süper teşekkür olması lazım. Şu tarafta sol tarafında da katıl butonu. Hangisini tercih ederseniz arkadaşlar yapacağınız katkı ölçüsünde istediğiniz sayıda hisseyi değerlendirmeye çalışacağım. Hemen geçelim videoya. Sıradaki hissemiz Tapdi Oksijen Özel Sağlık Hizmetleri. Arkadaşlar bu videomuzdaki hiçbir hissemiz alt tut sat tavsiyesiyle yorumlanmıyor. Bunların hepsi kendime özel, kendi hisse arayışlarım olarak karşımda duruyor. Şimdi Tapdi Oksijen Özel Sağlık Sistemi'ne baktığımız zaman hissede bir defa daha önce değerlendirdiğimizde yirmi dört on yedi destekli arkadaşlar. Desteklere baktığımız zaman aşağıda bir desteğimiz yirmi yedi lira yetmiş üç kuruş. Diğer bir desteğimiz arkadaşlar şu aşamada otuz lira yirmi dokuz kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Hissede bir yorgunluk belirtisi oluşmaya başlamış ama tabi bunun düzeltmeye muhtaç olup olmadığını önümüzdeki günlerde göreceğiz. Direncimiz şu anda otuz dokuz lira sıfır beş kuruş olarak karşımızda durdu. Hisse bayağı bir hızlı hareket etmiş arkadaşlar. Gidişatta artık kendi gönlünün istediği yere kadar gitme ihtimali var. Peki bunun dışında başka nelerimiz var? Şöyle baktığımız zaman Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası otuz bir virgül kırk bir lira arkadaşlar. Bizim fiyatımız kaç? otuz yedi lira kırk yedi kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Bollinger bandının orta noktasının üzerinde kapattığı için bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. Burada da herhangi bir sıkıntımız yok. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar hacim neresi? Hemen şöyle kontrol edelim. Ee, şuradaydı arkadaşlar. Evet, şöyle dip noktasından bakalım. Bakın şuradaki düzen bir milyon üç yüz bin lot. Fiyat yukarı çıkarken hacim bir milyon üç yüz otuz üç bin. Bir daha kontrol edelim. Bakın arkadaşlar dip bölgesindeki hacim bir milyon üç yüz yetmiş beş bin lot. Tepe noktasına çıktığında hacim bir milyon üç yüz on yedi bin, bir milyon üç yüz otuz üç bin. Yani fiyat yükselirken ortalama hacim düşmüş, ufak da olsa bu da bizim için biraz olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Yükseliş trendini desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger bandı olumlu ama fiyat hacmimiz şu aşamada bu olumluluğu desteklemiyor. Olumsuz olarak karşımıza çıktı diye söyleyebiliriz. Benim kendi kanaatimle buradan arada büyük ihtimalle hafiften bir düzeltme veya yatay yönlü, aşağı yönlü düzeltme veya yatay yönlü bir hareket. Ondan sonra hacimde zaten baktığımız zaman günlük bazda hacimde bir artış oluşmaya başlamış. Bu da ister istemez yukarı yönlü bir hareketi sanki tetikleyecek gibi ama tabii önce sanki düzeltme yapması biraz daha şartmış gibi geliyor bana. Ve gelelim arkadaşlar, tabii bunların hiçbir neydi? Alt tut sat tavsiyesi kesinlikle değildir. Bunu özellikle belirtmekte fayda var. Ve gelelim arkadaşlar Petun'a.
Şimdi Petun'a baktığımız zaman daha önce arkadaşlar bir çanak hedefimiz vardı. Çanak hedefimiz yani şöyle diyelim, daha çizmemişiz ama altmış dokuz lira seksen sekiz kuruş bizim için çanak hedefi. Destek olarak da elimizin altında neydi? Destek olarak da arkadaşlar şu aşamada hemen şunları bir yapalım. Ufak da bir arkadaşlar şurada bir düzenleme yapacağız herhalde anladığımız kadarıyla. Bir defa ilk önce Fibonacci'ye bir bakalım. Fibonacci bizim için ne diyor? Fibonacci'nin hedef olarak da karşımıza karşı çıkıyor. yüz on beş lira yetmiş dört kuruş bizim için hedef arkadaşlar. Bu aklımızın bir köşesinde bulunsun, onu da söyleyelim. yüz on beş lira yetmiş beş kuruş, gerçi yukarıda yüz on altı lira yuvarladı ama direnç olarak da elimizin altında ne var? Hemen şunu da güzelce güncelleyelim. Direnç olarak da elimizin altında seksen iki lira yetmiş sekiz kuruş var. Destek olarak da arkadaşlar şu aşamada ciddi bir destek açıkçası şu aşamada benim gördüğüm sadece şurada var. Onun dışında şunları bir silelim. Bunlar hepsi dirençmiş. Daha önce uzun zamandır değerlendirmeyince, hatta bir de yükselmeden önceki şu bölge var arkadaşlar. Şöyle destek olarak kullanabiliriz. altmış altı lira yirmi yedi kuruş, elli yedi lira kırk sekiz kuruş ve kırk altı lira kırk dokuz kuruş bizim için destek. Direnç de seksen iki lira altmış iki kuruş olarak direnç olarak karşıma çıkıyor. Hedeflediği fiyat da yüz on beş lira yetmiş dört kuruş şu aşamada şu çanağın Fibonacci iki nokta altmış bir seviyesi olarak karşımıza durdu. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim nokta değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu, yükselişlerini destekliyor. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası kaçmış? yetmiş lira sıfır dört kuruş. Bizim fiyatımız kaç? yetmiş altı lira on kuruş. Ki üzerine kapattığı için arkadaşlar bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor. Burada da herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Peki gelelim hacmimize. Hacim bizim için ne diyor arkadaşlar? Şöyle baktığımız zaman bakın e, tepe noktasındaki ortalama hacmimiz kaçmış? dokuz yüz on iki bin not. Fiyat düşerken hacim dokuz yüz otuz dört bin not. Fiyat düşerken ortalama hacmi yükselmesi pek de böyle haz ettiğimiz bir durum değil. Bu da olumsuz olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. O zaman ne diyoruz? Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger bandı olumlu, fiyat hacmi de şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıktı diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim Petun'dan sonra arkadaşlar diğer bir hissemize. Petun'dan sonra ne varmış? Yayla arkadaşlar. Yayla'da durum nedir ne değildir diye. En son arkadaşlar bu Koç Holding'in Tat Gıda mıydı? Tamek Gıda mıydı? Bir al satın alma girişim vardı. Pardon o değil. Yayla Gıda Agro'ydu arkadaşlar. Özür dilerim, karıştırdık. Şimdi bakın e, şunu tabii geri alacağız hemen. Ee, şöyle baktığımız zaman arkadaşlar şöyle direncimiz bir defa doksan sekiz nokta doksan sekiz. Hissede bir defa çanak muhabbeti oluşmuş, çanağı tamamlamış. Şu an aşamada bir fincan kulp modeline geçmiş gibi gözüküyor. Fincan kulp modeline göre de baktığımız zaman arkadaşlar hissenin hedeflediği fiyat on altı lira sıfır bir kuruş olarak karşımıza çıktı. Hissenin arkadaşlar açıkçası beklentisi altı nokta yirmi beşe kadar bir geri çekilmeydi ama buraya gelmeden geri çekilmeyi tamamlaması gayet de güzel. İlla e, Bollinger şey, Ichimoku bulutuna, pardon Fibonacci'nin yarısına kadar gelmek zorunda değil. Desteğimiz altı nokta elli dokuz desteğimiz var. Onun dışında arkadaşlar en yakın desteğimiz dört lira yetmiş iki kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Onun yanında da üç nokta doksan dört kuruş. Yalnız altı nokta elli dokuzun altına kapattığı zaman arkadaşlar bir anda kendimizi beş nokta altmışlarda bulma imkanımız var. Neden? Çok fazla gapli bölge var arkadaşlar. Ya burası iştah açıyor. İnsan da söyleyeyim böyle ağzını sulandırıyor.
E, direncimiz olarak da arkadaşlar en yakın direncimiz şu aşamada yedi nokta doksan yedi, onun üzerine dokuz direncimiz var. E, hisse bir defa düşeni zaten daha önce kırmıştı. Ne zaman kırmıştı? Ağustos'un mu? Haziran'da arkadaşlar. Haziran'da kırmış gibi gözüküyor. Ichimoku, Bollinger ve hacim olarak değerlendirirsek Ichimoku bulutu bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası yedi virgül on yedi lira. Bizim hedeflediğimiz fiyat kaç arkadaşlar? yedi virgül, daha doğrusu fiyatımız kaç? yedi lira otuz beş kuruş. Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bizim için olumlu yükseliş trendi destekliyor. Yani Ichimoku bulutu da olumlu, Bollinger bandı da olumlu diyelim. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar bakın şöyle bakalım, dip nokta şey tepe noktasındaki ortalama hacmimiz kaç? üç milyon iki yüz bin lot. Fiyat düşerken hacim üç milyon yüze düşmüş. Bu da gayet olumlu, yükseliş trendi destekliyor. O zaman ne diyoruz? Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger bandı olumlu arkadaşlar. Fiyat hacmi de şu aşamada olumlu. Dediğimiz gibi köprüden önceki son çıkış altı elli dokuz, altı elli dokuzun altına inerse ciddi anlamda sıkıntı olma ihtimali vardır diye düşünüyorum. Ve gelelim bunun dışında başka nelerimiz var arkadaşlar. Hemen şöyle kontrol ettiğimizde e, yayladan sonra arkadaşlar diğer hissemiz Makim. Makim'e bakalım. Makim bizim için ne diyor? Makim, Makim, makine teknolojiler olarak karşımıza çıkıyor. Hissede arkadaşlar bir defa hedeflenen fiyat kaç? Hedeflenen fiyat elli beş lira altmış altı kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Şu aşamada arkadaşlar burada potansiyel olarak da getiri ne kadar gelebilir? Buraya gel-, gelebilmesi için yüzde otuz dört bir potansiyel getirimiz olması lazım. Peki direnç olarak elimizin altında ne var? Yükselemediği bölgeyi direnç olarak kabul edersek hemen şurayı, bu da kırk iki lira doksan kuruş bizim için direnç. Destek olarak da arkadaşlar elimizin altında aslında bir sürü destek noktası var ama bakalım en sağlam hangisi? otuz dört lira seksen bir kuruş var. Biraz yakın arkadaşlar. otuz iki var karşımızda. Şunu hemen şöyle yapalım. otuz iki lira elli iki kuruş ve onun altında arkadaşlar şurada yakın, bunlar çok yakın. yirmi dokuz lira altmış kuruş olarak. Bir de arkadaşlar şurada bir desteğimiz daha var. O da kaçmış? yirmi altı lira altmış üç kuruş da bizim için destek noktası olarak karşımıza duruyor. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim hakkında değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Arkadaşlar yükselişlerini destekleyen bir Ichimoku bulutu var şu aşamada, bu şu resme göre. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası otuz yedi virgül yirmi beş. Bizim fiyatımız kaç? kırk lira seksen dört kuruş. Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bu da bizim için olumlu. Bu da yükselişlerini destekliyor. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar bakın dip bölgesindeki ortalama hacim bir milyon iki yüz bin lotken tepe noktasındaki hacim bir milyon yüz yirmi iki bin lot. Fiyat yükselirken hacmi yükselmemesi bizim için aklımızda bir soru işareti oluşturuyor. Her ne kadar Ichimoku ile Bollinger olumluysa olsa da arkadaşlar şu aşamada fiyat hacim grafiğimiz eh diyor, nereye gidiyorsunuz diyor, ben olumsuzum diye bir durum söz konusu. Tabi bunların hiçbiri al tut sat tavsiyesi değil, özellikle üzerine basa basa söylüyorum. Ve gelelim arkadaşlar diğer bir hissemize. Mia Teknoloji A Ş'ye baktığımız zaman ise neler gözüküyor? Şimdi Mia Teknoloji A Ş'de bir çanak muhabbeti vardı. Çanak muhabbetin hedef noktasına baktığımız zaman üç yüz yirmi üç lira kırk üç kuruş bizim için hedef arkadaşlar. Daha önce yüzde yüz altmış altı, yüzde altmış altı bir potansiyel getiri varken şu aşamada yüzde otuz dört virgül elli sekiz bir potansiyelimiz var gözüküyor.
Peki direncimiz, desteğimiz ne ola? Bir defa direncimiz arkadaşlar şöyle baktığımız zaman hemen karşılaymış. iki yüz elli dört lira bizim için direnç. Destek noktası olarak da arkadaşlar en yakın destek noktamızda şöyle kontrol ettiğimizde iki yüz on dört lira, yüz altmış dokuz lira, yüz otuz iki lira da bizim için destek noktası olarak karşımıza duruyor. Ve gelelim bunun dışına başka nelerimiz var şöyle kontrol ettiğimizde. Bir defa e, arkadaşlar hissenin gidişatı gayet güzel gibi gözüküyor. Hacimde son zamanda ciddi bir artış sergilemiş. Bunların hepsi olumlu olarak gözüküyor ilk başta baktığımız zaman. Gelelim indikatörler ve parametreler bazında bakmaya. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu, yükselişlerini destekliyor. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası yüz seksen altı lira yetmiş beş kuruş. Bizim fiyatımız kaç? iki yüz kırk lira arkadaşlar. Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bizim için olumlu, yükselişlerini destekliyor. Burada da herhangi bir sıkıntımız yok. Hacme baktığımız zaman dip bölgesindeki hacim arkadaşlar üç milyon dokuz yüz bin notken fiyat yukarı çıktığında dört milyon altmış dokuz bin not. Fiyat yukarı çıkarken ortalama hacmin artması bizim için olumlu. Yükselişten destekliyor. O zaman Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger bandı olumlu arkadaşlar. Fiyat hacmi de şu aşamada olumlu. Yükselişten de destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim arkadaşlar Miatek dışında diğer bir hissemize Kayse'ye. Kayse'ye baktığımız zaman neler gözüküyor? Arkadaşlar Kayseri'ye baktığımız kadarıyla bir hayvan e, çiftliği yapacak gibi gözüküyor. E, ki e, yeni bir yatırım, daha doğrusu sütle ilgili bir yatırım benim gördüğüm kadarıyla kap haberlerinde. Şimdi arkadaşlar Kayseri'ye baktığımız zaman direncimiz kaç? Direncimiz bir defa şu aşamada yükselemediği bölge otuz üç lira yirmi sekiz kuruş. Destek olarak elimizin altında ne var? iki gün önce, daha doğrusu dün düşemediği bölge yirmi yedi lira doksan bir kuruş ve yirmi dört lira seksen yedi kuruş da bizim için destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Hissenin hedeflediği bölgeye bakarsak bugün itibariyle kabaca arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla elli iki liralar civarı bizim için hedef bölge olarak karşımıza durduğu gibi gözüküyor. Bunun dışında başka bakacağımız neler var? Ichimoku, Bollinger, hacim hakkında değerlendirmeye. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil olmuş. Yeşil olması tabii ki hissenin yükseliş trendine devam ettiği anlamına geliyor. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası arkadaşlar yirmi dokuz lira sıfır beş kuruş. Bizim fiyatımız otuz bir lira elli altı kuruş. Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bu da bizim için olumlu. Bu da yükselişlerini destekliyor. Hacme baktığımız zaman tepe noktasındaki hacim otuz altı milyon notken fiyat aşağı düştüğündeki hacim yirmi iki milyon not. Fiyat düşerken ortalama hacmin düşmesi bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor. En azından satmak isteyenlerin sayısının biraz az olduğu anlamına geliyor. Peki ne diyeceğiz o zaman? Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger bandı olumlu, fiyat hacmi de şu aşamada olumlu olarak karşımıza çıktı diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Kayseri Şeker Fabrikası'ndan sonra diğer bir hissemiz arkadaşlar Soke diye bakalım. Ee, Soke Değirmencilik Sanayi arkadaşlar. Şimdi hisseye baktığımız zaman aslında e, çok da ciddi bir yükseliş hali gözükmüyor. Onu da söylemekte fayda var. Halka arza göre, halka arz yapılan hisselere göre on yedi lira elli iki kuruş bizim için direnç, on sekiz lira doksan iki doksan iki kuruş da bizim için direnç. yirmi iki lira doksan beş kuruş da bizim için şu aşamada direnç. Hedeflediği fiyata bakarsak da arkadaşlar Fibonacci seviyesi olarak da kırk üç lira kırk dört kuruş da bizim için hedef bölge olarak karşımıza çıkıyor. Destek olarak elimizin altında ne var? on üç lira altmış dokuz kuruş, on bir lira yetmiş dokuz kuruş da, pardon şuraya arkadaşlar desteği hemen şöyle biraz yana çekmemiz lazım. Evet. on kaçtı? on üç lira altmış bir kuruş da on bir yetmiş kuruş, on bir lira yetmiş dokuz kuruş da bizim için destek noktası olarak karşımıza çıkan iki tane bölge diye de düşünebiliriz. Şimdi hisseler arkadaşlar çanak muhabbetini tamamlaması gerekiyor. Gerçi şurada baktığımız zaman hani e, ne zamandan altıncı ayın yirmi yedisinden, yirmi yedisinden beri bir hacim artışı var. Evet, yani şu bölgeye göre, yatay giden bölgeye göre burada hisselerin yavaş yavaş alındığını gösteriyor ama çok da ciddi bir hamle getirebilmiş de değil açıkçası. Neyse, bunları söyledikten sonra arkadaşlar direnç ve destekleri söyledikten sonra hedef bölgeleri söyledikten sonra Ichimoku, Bollinger ve hacim olarak değerlendirelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu. Yükselişten destekliyor. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası on beş lira seksen iki kuruş. Bizim fiyatımız kaç arkadaşlar? on beş lira altmış kuruş. Yani Bollinger bandının orta noktasının altında kapattığı için bizim için olumsuz. Yükseliş trendi desteklemiyor. O zaman Ichimoku bulutu olumlu. Bollinger bandı da olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Hacme baktığımız zaman tepe noktasındaki ortalama hacim on dört milyon lotken fiyat düşerkenki hacim on iki milyon dokuz yüz bin lot. Fiyat düşerken ortalama hacmin düşmesi bizim için tabii ki olumlu. Neden olumlu fiyat düşerken hacmin düşmesi? Satıcıların arkadaşlar satmak istemediğini, ya daha doğrusu ellerinde hisse olanların satmak istemedikleri anlamına geliyor arkadaşlar. Tabii ellerinde hisse olup da satmak istemeyince fiyatı düşürmek isteyenler arkadaşlar daha az hisseyle daha fazla hızlı düşürebiliyorlar. Onun için de fiyat düşerken hacmin düşmesi bizim için olumlu. Ichimoku olumlu, Bollinger bandı olumsuz, fiyat hacmi şu aşamada olumlu diyelim Soke için. Ve gelelim arkadaşlar videomuzun son hissesine, Sayas'a bakalım. Sayaş yenilenebilir enerji ekipmanları diye geçiyor. Baktığımız zaman arkadaşlar hisse bir defa yukarı yönlü hareketini yaptıktan sonra aşağı doğru bir düzeltmesini yapıyor. Düzeltmesini biraz sert yapmış gibi gözüküyor. Şimdi bizim için arkadaşlar burada direncimiz altmış üç lira mı? Hemen altmış dört lira sıfır dört kuruş arkadaşlar. Destek olarak elimizin altında şu aşamada iki gündür düşemediği bölgeyi destek olarak kabul edeceğiz ama biraz daha hani açıkçası benim için de buraya destek yapmaya el vermiyor. Neden? Çünkü arkadaşlar ciddi gap boşlukları var. Yani şurada boşluk var. Buraları doldurmaya çalışabilirler. O da dikkat etmemiz gereken bir durum. Şimdi bizim için şu aşamada kırk lira doksan dört kuruş arkadaşlar. Ve onun dışına baktığımız zaman arkadaşlar şu bölgede kaç lira? otuz beş lira seksen bir kuruş da bizim için destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Hemen baktığımız zaman hedeflediği bölgeye ne kadar var? Hedeflediği bölgeye arkadaşlar doksan iki lira seksen kuruşa yaklaşık olarak da yüzde elli sekiz kar potansiyeli gitme ihtimali var gözüküyor. Direncimiz ne dedik? altmış dört lira sıfır yedi kuruş, destek elli iki lira kırk altı kuruş, kırk lira doksan dört kuruş ve otuz beş lira seksen bir kuruş da bizim için destek noktası karşımıza durdu.
Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükseliş trendi destekliyor. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası kırk dokuz lira altmış kuruş. Peki bizim fiyatımız kaç arkadaşlar? elli sekiz lira seksen beş kuruş. Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bizim için olumlu yükseliş trendi destekliyor. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar tepe noktasındaki hacim üç milyon altı yüz bin lot. Hatta dört milyon lot arkadaşlar. Fiyat düşerken hacim üç milyon dokuz yüz bin. Yani fiyat tam bir daha bakalım. Tepe noktasında dört milyon yüz seksen dört bin lot ortalama hacim. Fiyat düşerken hacim üç milyon dokuza düşmüş. Fiyat düşerken ortalama hacmin düşmesi bizim için olumlu yükseliş trendini destekliyor. Ama dediğim gibi şuradaki gap noktası arkadaşlar bizim için biraz sıkıntı, onu söyleyelim. elli iki nokta kırk altının altında ciddi bir kapanış arkadaşlar bizi bir anda kırklara götürme ihtimalini karşımıza çıkarabilir. Önemlidir bu da arkadaşlar. Tabi bunların hiçbiri altı otuz saat tavsiyesi kesinlikle ve kesinlikle değil arkadaşlar. Kendi kararınızı kendiniz verin ve yatırım danışmanından konuşun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.